Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla, kültürüyle, özellikle de bu eşsiz cennet manzarasıyla saklı olan bir ilimiz Kırıkkale'den sizlerle beraberiz. Yanımda bu bölgenin özellikle de aile bireylerinin hem çok güzel hafta sonları, hafta içleri, zamanları yaşayabilecekleri, en güzel kahvaltıları hayvanlar yani hayvan dostlarımız eşliğinde sergileyebilecekleri, çocukları buralarda eğlenirken kendilerinde istedikleri gibi işletmemizin sahibi Kadir Aydın Beyefendi ile beraberiz. Kadir Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada bu güler yüzünüzle, yüksek enerjinizle ve ailenizle, aynı zamanda da hayvan dostlarımızla ağırladığınız için teşekkür ediyoruz sizlere. Ben ekran başındaki izleyenlerimi daha fazla bekletmeden bu eşsiz cennet yerin hakkında, e, tecrübelerinizi, emeklerinizi dinlemek istiyorum biraz. Neler yapıyoruz, ne gibi hizmetler veriyoruz, buralarda biraz bahsedelim.
Ee, on bir bin metrekare üzerine kurulu, yaklaşık bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere çay bahçesi, go-kart, paintball, at biniciliği, çocuklarımız için evcil hayvan parkı olan bir işletmeyiz. Ee, bu beşinci senemiz. Kırıkkale bölgesindeyiz. Ee,
Özellikle de bizler de burada Sarı ile birlikte röportajımızı gerçekleştiriyoruz. En kıymetliniz diye biliyoruz biz bunu. Peki at biniciliğinden biraz bahsedelim. Neler önemlidir, nelere dikkat etmek gerekir?
biz yaz sezonlarında özellikle e, kreş çocuklarına burada temel at binmeyi, işte sağa dön, sola dön, atı durdur, atı yürüt şeklinde çocuklara temel inme binme eğitimlerini veriyoruz. Tecrübe kazanan, bilen, at binmeyi bilen müşterilerimizi de araziye çıkartıp arazi gezisi, safari tarzında e, geziler yaptırıyoruz.
Burası hem şu anda işlem ve faaliyet gösterdiği alanla birlikte büyük, hem de aynı zamanda at binmeleri, bin-, binmeyi seven bütün, e, bireylerimiz için de muazzam bir araziye sahip bir alan. E, birçok, e, işlemden bahsetmiştik. Ben biraz da hayvanlarla alakalı olan kısmı geçip de go-kart'tan bahsetmek istiyorum. Go-kart biliyorsunuz özellikle de gençlerin en sevdiği spor modellerinden bir tanesi. Yani araç kullanmayı sevdiğimizden ve hız tutkunu olanlarla alakalı. Go-kart'ta nelere önem gösteriyorsunuz?
Go-kart'ta da aileye yönelik bir işletme olduğumuz için e, pistimiz biraz küçük. beş araç çalıştırabiliyoruz pistimizde. altı buçuk beygir araçlarımız. Aileye hitap ettiğimiz için biraz e, gençlere motor gücü düşük gelebiliyor.
Mevcuttaki pistimizi büyütmekle alakalı çalışmalardan biraz aslında bahsettiniz sizler ama sır olarak kalsın Tuğçe Hanım. Bahsetmeyin demiştiniz. Ben şimdi sır vermiş oldum izleyenlerimize.
Yani, yani <laughs> ilerleyen zamanlarda inşallah e, gelişmeler olacak.
Biz inanıyoruz ki sıkıca da takipte olacağız. Burası, e, her zamankinden daha cennet bir hale denk gelecek. Çünkü sizler burada ailenizle birlikte muazzam bir işletmeye sahiplik ederken bir de ailelere yönelik de çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Biraz restoran kısmından bahsedelim. Restoranımızın özellikleri, ayrıcalıkları neler?
Restoranda e, ülkemizin başında olan virüsten dolayı biz bu sene kahvaltı vermedik ama şöyle bir hizmet verdik.
E, müşterilerimiz dışarıdan etini, ekmeğini, mangallık malzemelerini, yani market alışverişlerini yapıp işletmemize diledikleri gibi gelebilirler. Biz mangalını yakıp servislerini açıyoruz. Hafta sonları özellikle biraz daha yoğun olmak üzere kendin pişir, kendin ye tarzında restoran kısmımızda iki yıldır bu şekilde hizmet veriyoruz.
Kendin pişir kendin ye alanı özellikle de böyle bir yerde oldukça da etkili oluyor. Çünkü aileler kendileri geldiklerinde çocukları hem burada eğleniyorlar. Eğlenirken onlar, sizler de burada kesinlikle onlarla birlikte muazzam zaman geçirmelerine sebep verecek şekilde işlemlerinizi sürdürüyorsunuz. Uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz, uzman bir ekiple çalışıyorsunuz. Ama şu anda sadece Kırıkkale bölgesine hizmet veriyoruz. Kırıkkale'nin haricinde dileyen herkes her yerden bizlere gelip bizlerin imkanlarından faydalanabilir mi? Ya da sizin ileriye yönelik hedeflerinizde Kırıkkale'nin dışına başka bir yer açma, başka bir etkinlik alanı oluşturma gibi bir projeniz var mı?
İnşallah diyelim, inşallah diyelim. İşte bu işletmemizden e, beklediğimiz performans şu an beşinci senemiz bu yıl etkili olmaya başladı. İnşallah bizleri burada ayakta tutarsa müşterimiz, biz de değişik illerde, ilçelerde vesaire bu şekilde işletmeler kurmaya devam ederiz inşallah.
Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Kale Garden net olarak sosyal medyadan bizleri takip edebilirler, ulaşabilirler.
Oradan da tam destek, bütün hizmeti sunuyorsunuz ve buralarda da kahve ile kırk yıl hatır bırakıyorsunuz diyorum. Vermiş olduğunuz bu güzel bilgiler için teşekkür ediyorum. Son olarak ekran başındaki izleyenlere sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Meşhur olan çıkın çıkın gelin kelimesini biz de kullanıyoruz. Buyurun çıkın çıkın gelin, bekleriz her zaman.